bin dokuz yüz yetmiş dört yazı, Kıbrıs, adanın kaderini sonsuza dek değiştirecek bir askeri harekete sahne oldu. Her şey bu şifreli mesajla başladı. yirminci yüzyılın en tartışmalı askeri operasyonlarından birinin parolasıydı bu. Ama aslında bu patlamanın fitili on yıldan uzun bir süredir yanıyordu. Gelin o günlere bir bakalım. Yıllardır biriken gerilim on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Yunan cuntasının desteklediği bir darbeyle patlama noktasına geldi. Darbe yönetimi başa, Enosis'i yani adayı Yunanistan'a bağlamayı hedefleyen Nikos Samson'u getirdi. Zaten bin dokuz yüz altmış üçten beri fiilen kuşatma altında yaşayan Kıbrıs Türkleri, topyekün bir yok edilme korkusu yaşıyordu. Ankara içinde bu darbe bin dokuz yüz altmış Anlaşması'nın açık bir ihlaliydi. Artık bıçak kemiğe dayanmıştı. Ama ne Londra ne de Washington hattındaki görüşmeler sonuç verdi. Türkiye masada yalnız kalmıştı. Ve o meşhur parola Ankara'dan Mersin'e ulaştı. Operasyon başlamıştı. Ve yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört şafağında Kıbrıs bambaşka bir güne uyandı. Sabahın ilk ışıklarıyla gökyüzü paraşütlerle doldu. Stratejik noktalar bir bir kontrol altına alınıyordu. Aynı anlarda çıkarma gemileri Girne'nin batısındaki Piladeni sahiline ulaştı, direniş çok sertti. Özellikle Beşparmak Dağları'nda iki gücü birleştirmek için göğüs göğüse çok çetin çatışmalar yaşandı. Ateşkes başladığında Türk birlikleri adada dar ama hayati bir köprübaşı kurmayı başarmıştı. Bu ateşkes oldukça kırılgandı. Nitekim Cenevre'deki barış görüşmeleri çok hızlı bir şekilde çöktü. Bu sırada Murat Ağa, Sandallar ve Atlılar gibi köylerden gelen haberler Ankara'yı sarstı. Sivil katliamları yaşanıyordu. Hem diplomasinin çökmesi hem de bu katliam haberleri ikinci harekatın emrini verdirdi. Yalnızca üç gün içinde Türk ordusu adanın yaklaşık yüzde otuz yedisini kontrol altına alarak bugünkü sınırlara ulaştı. on altı Ağustos'ta silahlar sustuğunda adanın ortasına günümüze kadar uzanan derin bir çizgi çekilmişti. Kıbrıs Türkleri için bu bir barış harekatıydı. Rumlar ve dünya içinse bir işgal. Türkiye bu harekatta dört yüz doksan sekiz askerini ve sivilini kaybetti. Rum ve Yunan tarafındaysa yaklaşık dört bin asker ve sivil ya hayatını kaybetti ya da kayboldu. iki yüz binden fazla insan evini terk etmek zorunda kaldı. Her iki tarafta da büyük bir mülteci krizi yaşandı. Sonuç, donmuş bir kriz ve bölünmüş bir adaydı. Tam elli yıldır çözülemeyen bir durum. Peki barış mı getirdi yoksa bir adayı ebediyen mi böldü? elli yıl sonra bile bu soru hala ortada.